Bakın ekstremumlarda şimdi lokal yani bölgesel olarak e, ekstremumları inceledik. Bir de mutlak maksimum ve mutlak minimumlara bir göz atalım. Yani mutlak ekstremumlara göz atalım. Başlangıçta mantığını anlatmıştım. Mutlak olarak bakmak ne demek arkadaşlar? Bütün tanım kümesi içerisinde bakmak demek. Şimdi size bir tanım göstereceğim. Bakın bu tanımla lütfen baştaki bölgesel maksimum ve minimumu kıyaslayın öncelikle. Ben bir kere okuyayım. Bakın f fonksiyonu yine bir D bölgesinde. R karenin içerisinde, tamam, iki değişkenliymiş bu. Tanımlı bir fonksiyon olsun. Eğer her x virgül y elemandır D için. Bakın orada şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Bölgesel ekstremumda şunu yapıyorduk. Yine f bir D bölgesinde tanımlı fonksiyon olsun diyorduk. Bir A virgül B noktası alıyorduk bu tanım kümesinin içerisinden. Ve bu A virgül B noktasının uygun bir komşuluğundaki bütün x, y değerleri için diyorduk. Burada ise farkı hiç bir o noktanın civarına bakmıyorum. Ele alacağım noktanın civarına bak. Bütün tanım kümesine bakıyorum. Bütün tanım kümesindeki bütün D'de her x, y için fonksiyon eğer mesela bir A virgül B değerinden küçük kalıyorsa arkadaşlar, bu tanım kümesi içerisindeki bir nokta olacak yine. A virgül B noktasında bir mutlak maksimuma sahip olduğu söyleniyor. Keza eğer tanım kümesinin için, içindeki bütün değerler için, bütün nokta çiftleri için bu şekildeki F A B hep küçük kalıyorsa bu sefer de buna bir mutlak minimuma sahip olduğu söyleniyor. Olay bundan ibaret. Birisinde bölgeselde nokta civarında komşuluğunda bakıyorum. Mutlakta ise bütün tanım kümesinde. Peki mutlak ekstremum değerler bölgenin içinde veya sınırında meydana gelebilir. Güzel. Şimdi e, tek değişkenli fonksiyonlarda ne vardı arkadaşlar? Reel eksende çalıştığımız için arkadaşlar tek değişkenli fonksiyonlarda. Orada ne yapıyorduk arkadaşlar? Elimizde şöyle A virgül B gibi bir aralık oluyordu. Burada da diyorduk ki evet bu A virgül B aralığının içerisinde bir noktada mutlak ekstremum oluşabilir ama uç noktalarda, bak dikkat et, uç nokta A ve B'de de mutlak ekstremum arıyorduk. Yani direkt bunları kritik nokta olarak ele alıyorduk. Hatta şöyle söyleyeyim. Bunu şöyle anlatıyorduk arkadaşlar kalkülüs birde. Kalkülüs birde mesela y eşittir fx gibi bir fonksiyon verdi. A virgül B aralığındaki mutlak ekstremumlarını sorarsa kapalı aralıkta, bu fonksiyon burada sürekli ise evet ekstremumları nasıl inceliyorduk? F'in birinci türevini alıyorduk. Sıfır ya da tanımsız yapan noktaları buluyorduk. Farz edin ki C bir ve C iki gibi iki tane kritik nokta geldi. Nerede olmasını istiyorum? Bunun içerisinde aradığım için bunun içinde mi? Farz edin ki içinde. Dolayısıyla mutlak ekstremuma geçerken e, şunu yapıyorduk arkadaşlar. İyi hatırlayın kalkülüs biri.
Gidip burada bulduğumuz C bir ve C iki değerlerini şöyle bir şey yapmıyorduk arkadaşlar. Hadi bakalım bunlar bölgesel olarak maksimum minimumu demiyorduk. Bunlar kritik noktaysa arkadaşım bana F C bir ne onu söyle. F C iki ne onu söyle ama bu yeterli değil. Eğer burası kapalı bir aralıksa bana bir de F A değerini bul, bir de F B değerini bul. Çünkü uç noktalarda da maksimum minimumlar oluşabiliyordu. Değil mi? Bunu anlatmıştık. Buradaki en büyük değer mutlak maksimumdu. En küçük değer mutlak minimumdu. Nerede? Kalkulus birde. Yani tek değişkenli fonksiyonlarda. Aynı kavram burada da olması gerekiyor. Yani bak mutlak ekstremum değerler bölgenin içinde, işte bölgenin içi dediği artık biz düzlemde çalışıyoruz ya, şöyle bir tane bölge olsun düzlemde. D bölgesi. Yine türevi alacağım. Kısmi türevleri sıfır ya da tanımsız yapan değerlerden C şeyler gelecek, noktalar gelecek. Bu noktalar bu bölgenin içinde de olabilir. Bir de sınırında. Nasıl burada A B'ye bakıyorsam demek ki bir de sınırına bakmam gerekiyor bölgenin. Bunu anlatıyor sana. Umarım anlaşıldı. Değilse de zaten örneğimde anlayacağız. Sonra bir notumuz var. Not der ki, not der ki arkadaşlar, eğer bir F A B değeri f fonksiyonunun bir mutlak ekstremum değeri ise, yani bu bir mutlak ekstremum maksimum ya da minimumsa, bu A virgül B noktası kesinlikle bunlardan birisidir diyor. Birincisi şu, kısmi türevi sıfır ve x'e göre ve y'ye göre kısmi türevleri sıfır yapacak. Yani bu D'nin bir uç noktası olabilir. Değil mi? Mutlak ekstremum orada oluşabilir. Mutlak ekstremum dediğimiz kavram zaten neydi? Aynı zamanda bölgeseldi biliyorsunuz. Ya da nerede oluşabilir? Bunu söylemiştik. Ya da nerede oluşabilir? Gerçekten kısmi türevleri mevcut olmadığı durumlarda, yani tanımsız yapan yerlerde de oluşabilir. Yine bir iç nokta olarak. Güzel. Ama bir de ne olabilir? Sınır eğrisinin bir noktası olabilir. Ha. Aynı burada olduğu gibi. Nasıl burada A ve B'ye bakıyorsam bu sefer de D'nin sınırına bakacağım. Şimdi örneğimde bakın onu göstereceğim. Hocam nasıl olacak bu durum? Hadi gelin bakalım. Gelin bakalım şöyle. Elimize bir örnek alalım şimdi. Güzel, hoş bir örnek. Fxy eşittir x kare artı y kare fonksiyonunu. Bakın. X virgül y, yani bu bölgede bak diyor şimdi. D bölgesi nasıl bir bölgeymiş? Ha, elipsmiş arkadaşlar bu. Eliptik bir bölge. Nasıl? X kare artı dört tane y kare küçük eşittir dört. Hatta hemen göstereyim şöyle. Ne olacak bu? Her tarafı dörde bölelim bakın. X kare bölü dört artı y kare küçük eşittir bir elipsiymiş bu. Yani, yani bakın şöyle. X'i iki, y'si bir olsun şöyle. Çok güzel çizemem bunları ama şöyle bir elips arkadaşlar bakın. Oldu mu? Nerede? Eşittir diyor bakın. Hem bunun içinde, yani bu bölgede bak diyor. D bölgesi burasıymış arkadaşlar. Hem de sınır da dahil. Bu bölge içerisinde bana, bana ekstremum bul diyor. Unutma, bu bölgede ekstremum bul diyor. Aynı tek değişkenlideki A virgül B kapalı aralığında bul dediği gibi. Tamam, hoş, güzel. Hangi fonksiyonun? Bu fonksiyonun. Bakın şöyle başlıyorum. Diyorum ki acaba bu bölgenin içinde, bu bölgenin içinde ekstremum var mı? Olabilir. Nasıl bulacağız onu? E ben biliyorum ekstremumu.
Polinom her yerde tanımlı zaten biliyoruz. F'in x'e göre türevini alalım. iki x. F'in y'ye göre türevini alalım. iki y. Bakın çok kolay. sıfır eşitliyorduk değil mi bunları? Tanımsız yapan bir değer yok ama sıfır yapan değer nedir arkadaşlar? Çok net. sıfıra sıfır noktası. Hemen kontrol ediyorum. sıfıra sıfır noktası bunun içinde mi? İçinde. Tamam. O zaman bu bir kritik nokta. İncelenecek bir nokta yani. İnceleyeceğim bir nokta. Hoş. Bunun bölgesel ya da mutlak e, ifadesini bulabilirim ben. Bak bulabilirim. Şimdi anlatmak istediğim şu. Lütfen iyi izleyin. Kritik noktayı buldum ya. Bana sadece bak ekstremumlarını diyor. Bana sadece şunu sorarsa arkadaşlar. Sadece şunu, şunu sorarsa, e, mutlak ekstremumlarını sorarsa bunu hiç bölgesel olarak incelemenize gerek yok. Kritik noktayı bulmanız yeterli. Ama burada bak ne demiş? Mutlak dememiş. Böyle, e, ekstremumları incele demiş. O zaman sen şunu yap. Şunu yap. sıfıra sıfır nedir? Bölgesel maksimum minimumu bir bul. Hatta ben ekstradan şunu söyleyeyim. Bakın ileride göstereceğim. İleride göstereceğim. X kare artı y kare demek. Bakın şöyle bir paraboloid demek arkadaşlar. Sonsuza gidiyor şu şekilde bir paraboloid demek. sıfıra sıfır zaten bu ifade en küçük sıfıra sıfırda sıfır değerini alabilir arkadaşlar. Bu zaten bakın hem bölgesel hem de mutlak bir minimumdur. Bak bunu net bil. Ama hocam ben bunu göremedim, edemedim. E tamam, sıkıntı yok. Ne yap hemen? Ee, bunu bana izahını yap. İster H K çiftiyle yap. Bak çok net çalışacağı belli. İsterse de delta'dan yap. Ama ben yapmayayım, olur mu? Ben yapmayayım. Bu bölgesel minimum. Bak çok net. Hem de mutlak minimum. Aynı zamanda. <laughs> Bak ben bunu buradan anlıyorum daha. Anlatacağım ama merak etme. Ama diyorum ki sen bunu yap. Çok kolay bir ifade. İster H K çiftiyle yap. Ben olsam nereden yaparım ama istersen de delta'dan yap. Delta sıfıra sıfırdan çöz. Tamam mı arkadaşım? Bir dakikanı almaz. Ama ben başka bir şey anlatacağım burada. O yüzden bunun üzerine durmuyorum. Şimdi diğer sorulardan farkı bir kere bu elipsin üzerinde yani sınır bölgesinde de arkadaşlar ekstremum gelebilir. Mutlak ekstremum gelebilir. Ha. İçi anladık. İçte bir tane nokta var. Ama sınırda onu da şöyle yapıyoruz bakın. Şimdi bu ifadenin verilmiş şekline göre arkadaşlar burada yani nasıl bir yapı vermiş? X kare artı dört y kare eşittir dört olacak değil mi arkadaşlar? Neden hocam böyle derseniz eğer? Çünkü şey diyeyim, sınırdayım artık. Yani küçük eşit beni ilgilendirmiyor. Sınırında var mı diye bakıyorum. İse buradaki genel mantığımız şu. Bize verilen bölgede, bize verilen bölgede x ya da y'yi uygun bir şekilde çekip fonksiyonla birleştirip tek değişkenli bir fonksiyon haline getiriyorum. Yani sınıra geçmiş oluyorum arkadaşlar. Olay bu. Mesela burada x kareyi görüyorum değil mi? E gelin buradan x kareyi yalnız bırakalım. Nedir? dört eksi dört tane y kare oldu. O halde şimdi fonksiyonları lütfen yerine koyalım. Bu fonksiyonda x kare gördüğüm yere X kare gördüğüm yere dört eksi dört tane y kare koyarsam bir de artı y karesi var. Alın size bakın neye göre? Y'ye göre tek değişkenli bir fonksiyon elde ettim. Artık neredeyim? Artık bu sınırdayım. Hmm. Demek ki bu mantık buymuş. İstersen de y kareyi çek, yerine koy. O zaman da kısi x olsun. X'e bağlı bir fonksiyon bul. Umarım anlaşıldı. Şurayı da düzenleyelim. Bu da neymiş artık? İse fi y diye gösterdiğim, fi'yi kendim uydurdum. dört eksi üç tane y kare gibi bir fonksiyon oldu. E şimdi buradan artık tek değişkenli fonksiyonlardaki maksimum minimum kavramını kullanacağım. Nedir? E arkadaşım al diyordu türevi. Alalım türevi. Ne olacak arkadaşlar burası? Eksi on iki tane y. Herkes gördü mü? Bunu sıfır ya da tanımsız yapan değer. Tanımsız yok zaten. Sıfır yapan değer ne arkadaşım bunu? sıfır. Ha. Y'nin sıfır olduğu durumda, y'nin sıfır olduğu durumda artık ben elipsin üzerindeyim değil mi? Elipsteki denklem hangisiydi? Bakın şuydu. İster buradan ister buradan bak. Nereden bakarsan fark etmez. Y yerine sıfır koyduğumda x ne gözüküyor arkadaşlar? X kare eşittir dörtten artı eksi iki. Çok harika. Yani o zaman bir nokta elipsin üzerinde ikiye sıfırmış. Bak dikkat et, y sıfırda x artı eksi iki oldu y sıfır iken. Bir noktada eksi ikiye sıfır. Çok güzel. Demek ki bu fonksiyonu maksimum ya da minimum yapacak yine bu elipsin üzerinde ikiye sıfır ve eksi ikiye sıfır noktalarında da gördüğünüz gibi ne gelebiliyormuş? Mutlak maksimum ya da minimum gelebiliyormuş. Hatta bunları nasıl anlıyorduk arkadaşlar biz? Hatırla. E, kalkülüs birden bir yöntem mesela size, çok detayına girmeyeceğim. İkinci türevini alalım hemen bunun. Ne olacak ikinci, ikinci türevi bunun arkadaşlar? Eksi on iki. Yani ikinci türevinde noktayı koydum. Ne çıktı? Eksi on iki. Küçüktür sıfır olduğundan bu nokta bölgesel maksimum diyorduk, hatırlayın. İkinci türevde, ikinci türevde B noktasını koydum. Yine eksi on iki zaten. Küçüktür sıfır ise bölgesel maksimum. Ha, demek ki sınırlarda da bölgesel maksimum var. Şimdi bölgesel olarak bakmayı anladık. Bölgesel minimumu buldum. Bölgesel maksimumları buldum. Peki şimdi şöyle irdeleyelim soruyu. Peki arkadaşım mutlak olarak mutlak olarak bakmak demek, bakın bundan bağımsız anlatıyorum şimdi. Buradan bağımsız anlatıyorum. Şöyle bağımsız. Kritik noktaları bulmanız yeterli arkadaşlar. Sadece mutlak soruyorsa. Yani gidip buradaki gibi e, şey yapmanıza gerek yok. Bölgesel bakmanıza gerek yok. Sıfıra sıfırı mı bulmuştuk? Şunu yapacaksınız. Sıfıra sıfırdaki değeri bulacaksınız. Hangi nokta çıktı başka kritik? ikiye sıfır mı? Bunu yazın. Bir de eksi ikiye sıfır mı? Bunu yazın. Hemen buradaki değerlere bakalım fonksiyonda. F sıfıra sıfır nedir? sıfır. ikiye sıfır nedir? dört. Eksi ikiye sıfır nedir? dört. Olay şudur. Mutlak olarak bakmak şu demektir. Arkadaşım bu değerlerden en büyüğü iki tane zaten mutlak maksimumdur. O zaman A ve B mutlak mutlak maksimum. Hocam bunlar aynı zamanda bölgesel. E, bir problem yok zaten. Tabii ki bölgesel olacak. Her mutlak ekstremum zaten bölgeseldir. Ve Şuna bir A demedik değil mi? Karıştırmayalım sonra. Dememişiz. Güzel. sıfıra sıfır noktası da artık buna öyle adlandıralım. Bu da mutlak nedir arkadaşlar? Minimumdur. Yani bu değerlerden en büyüğü mutlak maksimum, en küçüğü mutlak minimum. Birden fazla olabilir mi? Olabilir. Hiçbir problem yok. Umarım anlaşılmıştır bakın. Oldukça orijinal, güzel bir soru oldu. Ee, nasıl mantığın yürüdüğünü umarım kapmışsınızdır arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Bay bay.